Merhaba, bugün dersimizde doğada yönümüzü nasıl buluruz? Doğadan faydalanarak nasıl yön bulabiliriz? Bunları göreceğiz. Bunların yöntemlerini göreceğiz. Öncelikle yön nedir? Bununla başlayalım. Belli bir yere göre bulunan yer veya tarafa yön diyoruz. Yön ne işimize yarıyor? Bir yerin nerede olduğunu belirtmek için yönlerden yararlanarak bulur ya da tarif edebiliriz. Tabii çeşitli şeyler var, yöntemlerimiz var. Bunun için en güzel yöntemlerden biri güneş doğuş ve batış yönüne göre belirlenebilir ama şimdilik ilk önce pusulayla başlayalım. Pusula dediğimiz alet şu şekilde bir alet. Daha farklı versiyonları da olabilir tabii ama genel itibariyle bu şekilde. Burada tabii İngilizce yazılar var. West, East, North, South şeklinde. Bunlar kuzey, güney, doğu ve batıyı gösterir. Şimdi buradaki genelde bu kırmızı çubuk olan şey pusulamızda genelde kuzeyi gösterir ve ucu da renklidir. Ve yön bulmada en kolay olan araçtır. Çünkü mıknatıs yardımıyla çalışır ve ibre yönleri göstererek oluşur. E, tabi burada genelde nerede kullanılıyor? Deniz ve hava yolculukları, kaşif, e, kaşifler ve dağcılar e, bunları genelde çok kullanıyorlar. E, işte burada harfler verilmiş. N kuzeyi, yani bu İngilizce kelimelerden geldiği için baş harflerinden geliyor aslında. North'un N'sinden geliyor. Kuzey. Aynı şekilde South'un S'sinden e, güney geliyor. East'in E'sinden doğu göstermiş oluyor. Yani buradaki pusulada şurası doğuyu, burası kuzeyi, burası batıyı, burası da güneyi göstermiş oluyor. Biz yani pusulayı tuttuğumuzda böylelikle e, kolayca yönümüzü bulabiliriz. Bir diğer önemli yön bulma yöntemlerimizden de güneşin doğuşu ile yön bulma ya da batışı ile. Güneş e, zaten adı üstünde doğu, doğuşu, doğduğu yer bizim doğumuz oluyor. Battığı yer ise de gene batmaktan aklımıza gelebilir, batı oluyor. Şimdi e, özellikle şu hareket bizim için önemli. Bunu geçen sene de ikinci sınıfta da görmüştük. E, eğer yüzümüzü güneşe doğru dönersek önümüz doğal olarak doğu olur, e, arkamız batı olur, sağımız güney ve solumuz da kuzey olacaktır. Tabi genelde bu şekilde değil de e, Kuzey yüzümüzü gösteriyor. Yani bu çocuk şurada şu şey şöyle dönmesi lazım. Kuzey yüzü kuzeyi göstermesi lazım. Genelde bu şekilde durulur. Sağ el e, doğuyu, sol el batıyı, e, arkası da güneyi göstermesi lazım. Mezarlıklara bakarak da yön bulabiliriz. Çünkü e, özellikle Müslümanlar e, Müslümanlarda mezarların baş kısmı batıyı gösterirken ayak kısmı ise doğuyu gösterir. Tabi e, Hristiyan mezarlığında da baş kısmı güneyi, ayak kısmı ise kuzeyi gösteriyor. E, tabi doğa olarak şimdi burası insan eliyle yapıldığı için tabi beşeri unsurlardan aynı şekilde pusulada. Ama e, güneş doğal bir unsur ve e, özellikle karınca yuvaları da doğal bir unsur. Bu da çok ilginç, dikkatinizi çekecektir büyük ihtimal. Karınca yuvalarının ağız kısmına bakarak da yön bulmayı gerçekleştirebiliyoruz. Nasıl? Karıncalar yuvarların, yuvalarından çıkardıkları toprakları her zaman kuzeye yığıyorlar. Yani karınca yuvalarında toprak yığdığı yer kuzey, diğer tarafı da açık bırakırlar. O açık olan tarafta güneyi gösteriyor. Evet, bir diğer gene güneşten faydalanarak gölge yöntemiyle yön bulma yöntemimiz var. O da güneş öğle vakti tam tepedeyken, biliyorsunuz ki güneş doğudan doğup batıdan batar. <coughs> Güneş tam tepede olduğu kısımda bir çubuğun gölgesine bakarak da bulabiliriz. Burada en kısa gölge uzunluğu kuzey yönünü, karşı tarafı da güneyi göstermekte. Gene e, beşeri yapılardan olan cami bakılarak da yön bulabiliriz. Çünkü camilerde yer alan mihrabın karşısında bulunan giriş kapıları, yani şuradaki giriş kapıları kuzey yönünü göstermekte. Şerefefe doğru açılan kapılar ise güney yönünü göstermektedir. E, tabii güneş saati özellikle e, Mısırlılar, eski zamandaki Mısırlılar bunu çok kullanmışlar. Güneş saatinden de yön bulabiliriz. Tabii şu an pek kullanılan bir saat türü değil. E, gene e, güney buradaki bu çubuğun gölgesine bakılarak saati e, kaç olduğunu bulunuyor ve burada da güney ve kuzey göstermekte. Ee, en önemlilerinden biri kutup yıldızı. Normal bu baktıklarımızı gece e, sabah genelde yapabiliriz. Özellikle güneş olan kısımlar, ama gece kutup yıldızlarına bakarak da yön bulabiliriz. Biz çünkü geceleri yönümüzü bulmak için kutup yıldızı gökyüzündeki en parlak yıldızı ve her zaman kuzeyi gösteriyor.
Doğal olarak e, önümüzü kuzeye dönüp döndüğümüzde arkamız güney olacaktır. Sağımız doğu ve solumuz da batı yönünü gösterecektir. Genelde de bu şekilde durulur. Gene aynı şekilde doğada, yani doğal olarak yapılan doğal yapılardan baktığımızda yön bulma yöntemlerine yosunlara bakarak yön bulabiliriz. Bu da ağaç gövdelerinin, taşların veya kayaçların yosun tutmuş yüzeyleri her zaman kuzeyi, yani şu taraf gördüğünüz gibi bu taraf kuzeyi olarak bunun arkası güneyi, e, sağı doğuyu, solu da batıyı göstermiş olacak. Ülkemizin harita üzerinden bakalım. Şimdi e, harita üzerine baktığımızda tam ortada şöyle Sivas e, taraflarında ya da işte Çank bir şey taraflarında durduğumuzda önümüz kuzey, yani yukarısı kuzey, aşağısı güney, sağ tarafı doğu, sol tarafı da batı olarak e, şekillenmekte. Böylece ülkemiz üzerinden de yönler yardımıyla e, yerleri bulabilir ya da tarif edebiliriz. E, yönler dediğimiz gibi önemli çünkü bir yeri belirtirken, bulurken ya da e, tarif ederken kullandığımız araçlardır. Ve e, bizim için de önemli. Özellikle ya böyle e, doğayı çok sevip, doğayla birlikte olmayı çok seviyorsak bu yönleri bulmamız çünkü bulmamız lazım. Çünkü e, bilmemiz lazım. Çünkü doğada kaybolabiliriz. Evet, genel itibariyle bu şekilde. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.